Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hemen e, önce bu kısmı anlatayım. Biliyorsunuz uygulamamız e, Android'de var, sadece Play Store'da. Ancak bir önceki videomuzda bahsettiğim gibi katıl butonunda iOS kullanıcıları için arkadaşlar gümüş ve altın üyelik sistemi yapıldı ve şu anda kuponlar paylaşıldı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, e, kanalımızın katıl butonuna basarak bizim Android'de paylaştığımız gümüş ve altın kuponlarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamamızı da Android'de zaten direkt e, telefonunuza yükleyip bildirim alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi hemen videomuzu çok uzatmadan yeni oranlarımıza geçelim. E, oran takibi için e, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Telegram'dan takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Önce, öncelikle ilk yarı bir oranıyla başlayalım arkadaşlar. İki tane oran vereceğim. Hem iki buçuk üstü hem K G var geliyor bu oran arkadaşlar. İlk yarı biri üç, ilk yarı biri üç, ilk yarı ikisi iki yirmi beş olan, ilk yarı ikisi iki yirmi beş olan yedi maçın arkadaşlar. yedi maçın altısı iki buçuk üst, beşi üç buçuk üst ve yine altısı K G var bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarihleri görüyorsunuz. İlk yarısında gol deneyebilirsiniz. İlk yarı bir buçuk üst deneyebilirsiniz. Başarılı bir oran arkadaşlar. Bunların daha çok bu Excel'e sahip olabilmek ve <clears throat> daha fazla bilgiye ulaşabilmek istiyorsanız Telegram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Hemen ikinci oranımıza geçelim arkadaşlar. Artık videoları çok uzun tutmayacağım ama günlük video atmaya çalışacağım sizlere. Bir önceki e, videolarımızda Instagram'dan mesajları alıyorum. Tebrik ederim arkadaşlar. Kazanan arkadaşlarımız var. İlk yarı sıfır beş gol üstü videolarımızda. Hepsini mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Bunları tek tek sizinle e, paylaşmama gerek yok. Uzun uzun video çekmeme gerek yok arkadaşlar. Şimdi ikinci oranımıza geçelim. İlk yarı bir buçuk altı bir yirmi beş. Arkadaşlar Excel'in tamamını kullanıyoruz. Biz her yerden oran buluyoruz. O yüzden ilk yarı bir buçuk altlardan vereceğim şimdi. İlk yarı bir buçuk altı bir yirmi beş. İlk yarı bir buçuk üstü iki kırk beş olan. Bakın ilk yarı bir buçuk altı bir yirmi beş. İlk yarı bir buçuk üstü iki kırk beş olan yüz kırk altı tane maç açılmış arkadaşlar. Hatta yüz elli tane. yüz elli tane maç oynanmış. Bakın görüyorsunuz karışık karışık. Ama buna, buna bir elli verirsek, K G yokuna bir elli verirsek gördüğünüz gibi arkadaşlar son zamanlarda açılan toplamda iki, dört, altı, yedi maçta yedisi de ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş arkadaşlar. Oranımız neydi? İlk yarı bir buçuk altı bir yirmi beş, ilk yarı bir buçuk üstü de iki kırk beş olacak arkadaşlar. <clears throat> Bizim oranlarımızın şu anki bu oranların tamamı kapanış oranlarıdır. Açılış oranlarını, işlemleri genelde biz sadece Excel grubunda yapıyoruz arkadaşlar. Burada bazı şeyler paylaşılmıyor bildiğiniz gibi. Ee, öyle sağda solda çok gören var, eden var, kopyalayan var. Neyse bunlara girmeyelim. Tekrar hatırlatıyorum. Katıl butonuna basarak gümüş ve altın üyelik alabilirsiniz. Altın üyelikte günlük listeler ve altın kuponlar paylaşılıyor. Gümüşte ise banko tarzda dediğimiz ideal kasa kuponu paylaşılıyor arkadaşlar. Uygulamamızda biliyorsunuz Oran Analiz T V yazdığınızda Play Store'dan ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şans. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.